Yakıtı Kırklareli'nden alıyoruz. Çıkmadan, çünkü Bulgaristan'da daha pahalı. Burada fullleyeceğiz, öyle devam edeceğiz yola. Evet, 820 TL tuttu. Şu anda range'imiz 1260 kilometre. Rahat rahat yetecektir. Geldik. Dereköy Gümrük Kapısı'ndayız. Evet, Türk tarafındaki işlemleri bitirdik. Normal pasaport kontrolünden geçtik. Yurt dışına çıkış harç puluyla birlikte. Daha sonra ruhsatımızla hemen yine burada bulunan bir gişeden bu yeşil sigortayı yaptırdık. Bu aracın sigortası. Ve bunu da yine gümrükten bunu gösterip ruhsatımızla birlikte aracın da çıkışını aldıktan sonra artık Türkiye tarafından ayrılıyoruz. Şöyle gösterebilirsin. Karşımda çıkış var. Artık Türkiye'den çıkış yapacağız. Bulgaristan'a gireceğiz. Orayla ilgili detayları da, Bulgaristan'a girişle ilgili detayları da aktarırım. Bu şu ana kadar çok temiz. Dereköy'de hiç sıra yoktu. Buradan zaten tırların geçişi yasak. O yüzden sıra olmuyor burada genellikle. Bir de hafta içi bugün. Hani o yüzden çok rahattı. Bakalım, gidiyoruz. Kolay gelsin. Evet, şu anda Türkiye'den çıktık. Ara bölgedeyiz. Şöyle gösterebilirsin. Karşımız Bulgaristan. Şurada bir hudut taşı da görüyorum. Ve Bulgaristan'a giriyoruz. Aa bak, biz de gireceğiz dezenfekte tüneline. Muhtemelen bunun da parasını alacaklar sonra. Öyle ilginç bir uygulama var burada gördüğüm kadarıyla. Ha, gidip dur, parasını vereceğim şuraya. Evet. Gişede parasını ödüyorsun. 6 leva 75 TL. Bulgar bir amca vardı ama Türkçe iletişim kurabiliyorsun. 75 TL'yi veriyorsun. Şurada duruyorsun sanırım, öyle tahmin ediyorum. Aracın dezenfekte ediliyor. Edilmiyor, yok. O bile yok. Sadece orada bir su birikintisi vardı ya, oraya girdik. Bütün olay o. Evet, karşımız Bulgaristan sınır kapısı. Evet, Bulgaristan'a hoş geldik. Bu arada dönüşte biraz olsun yoğunluk var. Biz girerken, yani gelirken şu anda biraz önce gördüğünüz gibi bizden başka neredeyse hiç kimse yoktu. Evet, çok kısaca toparlayayım. Vize birincisi. Biz Almanya'dan almıştık. Schengen vizesiyle geldik yani buraya. Yeşil sigorta, bunu gümrük kapısında yaptırabiliyorsunuz. Hiçbir problem olmadı. 900 1000 lira, aşağı yukarı 1000 lira. 47 euro civarı bir şey. Bu kadar. Şimdi bir de otoyol kullanmak için, bu arada bayağı sıra var dönüşte.
Otoyol kullanmak için Bulgaristan'da almamız gereken bir şey daha var. Onu da benzinliklerden satın alabiliyormuşuz. Hatta internetten de satın alınıyormuş. Onun dışında başka hiçbir şey yok. Bulgaristan'dayız. Şimdi Rezovo'ya doğru ilerlemeye başlayacağız. Çok eğlenceli ama ben de ilk kez hayatımda arabayla yurt dışına çıktım. Çok daha böyle teferruatlı uzun süreceğini düşünürken çok temiz oldu, çok eğlenceli oldu. Güzel bir tecrübe. Arada böyle Bulgar köyleri falan geçiyoruz. Çok güzel yani. Bir ülkeyi gerçekten görmek kesinlikle o ülkenin kırsalını görmek. Bence en azından bu sene bunu idrak ettim biraz. Tabii Bulgaristan eskiden sosyalist olan bir ülkeydi. Sovyetler Birliği'nin bir parçası değildi ama Varşova Paktı'na dahildi. Ve sosyalist bir ülke olarak elbette burada da sosyalizmin hayaletini arayacağız ve bulabildiğimiz kadarıyla size göstereceğiz. Burada yok bu arada. Evet, sevdiğimiz tarzda yapılar karşımıza çıkmaya başladı. Bugün şansımıza da hava mükemmel. Böyle küçük bir Bulgar şehrindeyiz. Hatta şehir bile değil burası. Muhtemelen ilçe statüsünde. Bir süpermarket bulduk. İçinde böyle hamur işi, krem peynir bir şeyler aldık oradan. Kamp sandalyelerimizi attık. Kahvaltı yapıyoruz. Çok keyifli. Bundan sonraki durağımız Rezovo olacak. Burada enerjimizi fullledik. Birazdan Rezovo'ya doğru devam edeceğiz. Rezovo'ya doğru yola çıkacağız ama ondan önce bu ilçeyi şöyle bir turlamak istiyorum sizinle. Tsarevo diye bir yer burası. T var gerçi başında ama okunuyor mu okunmuyor mu emin değilim. Burgaz'a bağlı küçük bir ilçe. Şöyle bir turlayalım burayı da. Bakın burada böyle Sovyetik bir bina var. Hastane olduğunu tahmin ettiğim ya da sağlık ocağı. Burası Karadeniz kıyısında bir yer. Birazdan Karadeniz'in de kıyısına kadar gideceğiz. Böyle Rezova'dan Burgaz'a kadar 3-4 tane Karadeniz kıyısında ufak ilçe görüyorsunuz. Ahtapol birinin ismi, hatta hatırlıyorum, haritadan bakmıştım.
Kasaba gibi.
Kasaba gibi. Belediyelik. Yani ilçe tanımı tam %100 doğru mu ondan da emin olamıyorum ama şöyle Karadeniz'in kıyısına da bir inelim. Aşağıya da bir göstereyim size. Bak şurada tribün var ileride. Muhtemelen burada böyle bir takım su oyunları falan gerçekleştiriliyor yazın. Şu otel de çok acayip duruyor. Tam böyle sahil kenarında. O az önceki otel gemi şeklindeymiş. Öyle bir mimarisi var. Buradan daha net belli. Onu da göstereyim dedim. Evet, artık Rezova'ya doğru yola çıkıyoruz. Artık bir sonraki durağımız Rezova.
Tabii yol üzerinde böyle güzel yerlerde çıkabiliyor karşımıza. Eski bir fabrika olsa gerek burası ama terk edilmiş şu an. Çok etkileyici, muhteşem duruyor. Varvara'dayız arkadaşlar. Ya böyle bayağı şirin tatlı yerleşim yerlerinden geçiyoruz. Çok tatlı bir ilkokul burası. Ahtapol'de. Şöyle bir duvar kaplaması gördüm. 1984 tarihli duvar işlemesi. Rezova'ya doğru yaklaştıkça, şimdi tabii burası sınır hattı artık. Sınıra çok yakın bir bölge. Aşağı yukarı 10 kilometre var. Böyle terk edilmiş askeri yapılar görmeye başladım. Şu görmüş olduğunuz muhtemelen bir mühimmat deposuydu. Bunun gibi farklı yapılar da vardı etrafta. Birinin yanında durup size de göstermek istedim. Tabii Soğuk Savaş yıllarında ideolojik olarak birbirinden çok farklı, ideolojik olarak çatışmada olan iki ülke, Türkiye ve Bulgaristan. Çok muhtemelen Soğuk Savaş yıllarında buralar askeri bölgeydi. Daha sonra Soğuk Savaş sona erdiğinde boşaltıldı, yıkıldı, terk edildi. Bugün böyle duruyor. Size de göstermek istedim buraları. Evet, geldik. Rezovo burası, köye giriyoruz şimdi. Karşıda Karadeniz'i görüyorsunuz ve karşı kıyılar artık Türkiye. Daha yakından göstereceğim her şeyi şimdi. Tam karşı tarafta Beğendik sahili var. Gerçi biraz daha böyle solda kalıyor. O sahilden böyle çok dikkatli baktığınızda şu Bulgarya yazısını, Bulgaristan bayraklarını görebiliyorsunuz. Şimdi aşağı ineceğiz, daha yakından bakacağız. Yani sonuçta insan kendi ülkesinin topraklarına bakmak için kendi ülkesinden çıkıp tekrar kendi ülkesinin sınırına gider mi? Evet, kulağa biraz saçma geliyor ama bir o kadar da ilginç bence. Birazdan gösterdiğim zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. İşte tam olarak bunu göstermek için buradayım. Bakın iki ülkenin de bayrağını burada böyle yan yana görebiliyorsunuz. Şu an Bulgaristan bayrağını görüyorsunuz. Evet, işte burası. Buradan böyle tam sınır noktasına kadar, sıfır noktasına kadar inebiliyoruz. Arada bir dere var. Mutlu Deresi ya da Rezova Deresi. O dere sınırı belirliyor. Onun yanına kadar inebiliyoruz. Şimdi gideceğiz onun yanına kadar. Şuradan şöyle geçtiğiniz zaman şuradan itibaren Türkiye Cumhuriyeti toprakları içindesiniz. Burası da Bulgaristan. Vay be, çok değişik, farklı değil mi?
Kesinlikle.
Burası Rezovo Köyü'nün sahili. Hemen üstümde büyük bir Bulgaristan bayrağı var. Karşıda da Türkiye Cumhuriyeti bayrağını görüyorsunuz ve Türkiye Cumhuriyeti toprakları başlıyor orada. Burada da böyle bir anıt, böyle bir piramit var. Bu piramidin ne ifade ettiğini de hemen söyleyeyim. Avrupa Birliği topraklarının kıta Avrupa'sındaki en güneydoğu ucunu temsil ediyor bu anıt. Şu anda Avrupa Birliği'nin en güneydoğu ucundayız. Bulgaristan 2007 yılında Avrupa Birliği'ne girdi ve şu an bulunduğumuz yer Avrupa Birliği toprakları. Yukarıda Rezovo köyünü görüyorsunuz. Şurada Bulgaristan yazısını görüyorsunuz. Hem Kiril alfabesiyle hem Latin harfleriyle. Tam şurada hemen aşağıda Mutlu Deresi var. Dere sınırı ifade ediyor. Lozan Anlaşması ile 1923 yılında imzalanan Lozan Anlaşması ile bu dere sınırı olarak kabul ediliyor. Türkiye-Bulgaristan sınırı çiziliyor bugünkü. Ve karşı tarafta Türkiye Cumhuriyeti toprakları. Tabii ben Mayıs 2021 yılında yine buraya gelmeye çalıştığımda bu noktaya kadar gelebileceğimi hayal etmiştim yola çıkarken. Fakat ne yazık ki bu noktaya kadar gelmek mümkün değil. Belki özel izinlerle ama buraya ziyaretçi olarak gelemiyorsunuz. Beğendik sahiline kadar biraz daha gerilerde, şuralarda sanırım. Beğendik sahiline kadar gidebilmek mümkün. Oradan burayı görebiliyorsunuz. Fakat tam şu noktaya, yani burada olduğu gibi, Bulgaristan'da olduğu gibi sıfır noktasına gelmek mümkün değil. Ya da belki özel izinlerle, özel girişimlerle mümkün ama normal bir ziyaretçi olarak oraya gidemiyorsunuz. Orası kontrol edilen bir saha. Yani çok muhtemelen öyle tahmin ediyorum ki bu köy bundan 30 küsür sene önce böyle özel izinlerle girilen bir köydü. Herkesin böyle rahat rahat elini kolunu sallayarak girebildiği bir yer değildi. Çünkü neden? O zamanlar sosyalist Bulgaristan var. Tam karşısında NATO üyesi Türkiye. Haliyle çok fazla iltica girişimi olması ihtimalinden dolayı muhtemelen bu köye öyle herkes giremiyordu. Ya da bir ihtimalle şu, gerçekten bize anlatıldığı gibi değildi. Gerçekten insanlar sosyalist ülkelerden kaçmak için her türlü fırsatı denemiyordu. Bu da bir ihtimal. Bilmiyorum şu anda. Fakat bundan 30 küsür sene önce şu dere sadece iki ülkeyi değil, iki ideolojiyi de ayırıyordu. Bir tarafta NATO üyesi Batı bloğundaki Türkiye ve diğer tarafta Varşova Paktı'na üye sosyalist Bulgaristan. Hani bu açıdan da ilginç. Tabii 2007 yılında Bulgaristan Avrupa Birliği'ne katıldıktan sonra, Soğuk Savaş bittikten sonra bu gerilim azalıyor. Ve gördüğünüz gibi buraya normal bir turist olarak, normal bir ziyaretçi olarak da gelebiliyoruz. Biraz ters ışıkta kalıyor şu anda Türkiye Cumhuriyeti. Gördüğünüz gibi Türkiye Cumhuriyeti toprakları ama net bir şekilde gösterebildiğimi ve ifade edebildiğimi düşünüyorum. Şöyle dere boyunca sınır hattı devam ediyor. Buranın çok da güzel bir denizi var. Birkaç tane plajı var. Bu plajlarından bir tanesi hemen sınır hattında burada. Deniz şu anda da çok güzel gözüküyor. Karadeniz tahmin edebileceğiniz gibi burası. Ve şöyle dere boyunca, ona dikkat ettim biraz önce. Dere boyunca böyle kayıkları, tekneleri görebiliyorsunuz.
Yani insanlar demek ki oradan kayığına, teknesine binip buradan açılabiliyor. Tam sınır hattında böyle bir hareketlilik de ilginç geldi. Onu da göstermek istedim. Şöyle şu tarafa doğru bir yürüyeceğiz. Muhtemelen çok ileri gidemeyeceğiz. Kontrollü saha burada da başlayacaktır. Biraz da çamur ama yine de oradan da bir bakmak istiyorum iki ülkeyi ayıran sınıra. Şöyle bir yürüyelim bakalım birlikte. Bu arada şunu da belirteyim. Düşündüğümden daha turistik burası. Yani ben hani en azından bu mevsimde çok fazla böyle yabancı insan olacağını düşünmüyordum ama geldiğimizde gördük ki bayağı var. İnsanlar merak ediyorlar bu noktaya kadar. Yani buranın özelliği dediğim gibi hem bir sınır bölgesi olması, tam sınırda olması, hem de Avrupa'nın en güneydoğu ucu olması itibariyle bu anıtı görmeye geliyorlar. Bugün hafta içi, bir de hafta sonu da değil. Biraz yol çamurlu ama şöyle biraz yürüyüp şuradan da bir açı göstermek istiyorum size. Memleket be, insan vallahi özlüyor. Birkaç saat oldu daha çıkalı. Birkaç saat oldu çıkalı, dayanamadım. Geldim memleketime karşı şöyle bir oturayım. Şöyle bir güneşi batırayım dedim. Memleket arkadaşlar, özleniyor memleket. Hiç dayanamam hasretine memleketimin. Bu arada bakın Hilal'in telefonu şu anda çekiyor roaming kapalı olmasına rağmen. Yani Türkiye'de bir baz istasyonuna bağlanmış. Ve saati de Türkiye saati olarak gösteriyor, 16:12. Bulgaristan'dayız ama sanki Türkiye'de gibiyiz. Belki aklınıza şu soru gelmiştir. Neden Türkiye tarafında sıfır noktasına kadar gidilemezken Bulgaristan tarafında sıfır noktasına kadar girilebiliyor? Yani bunun şöyle basit bir cevabı olabilir bence. Sonuçta bir Bulgaristan vatandaşı sadece kimliğini ibraz ederek Türkiye'ye giriş yapabiliyor. Yani macera aramasına gerek yok. Ama gelin görün ki bizim buraya gelmemiz için vize almamız gerekli. Yani böyle bir sebebi olabilir. En azından göründüğü kadarıyla böyle. O yüzden arada böyle bir fark var. Bakın tam karşıda da bir merdiven görüyorsunuz Türkiye tarafında. Kim bilir en son ne zaman kullanıldı o merdiven? Kim inip çıktı oradan? Böyle şeyleri merak ediyorum bu tarz yerlere geldiğimde hep ben de. Konudan bağımsız olarak burası çok güzel bir yer. Normalde bu kadar vakit geçirmek gibi bir planımız yok. Yani çekim yapıp gidecektik ama öyle gidesimiz gelmiyor. Yani ortam gördüğünüz gibi şahane. Sevdik burayı. Bu arada tam şu karşıda görmüş olduğunuz kaide, bayrak. Oraya da insanlar gidebilmişler. Ben internette, hatta YouTube'da bile daha önce videolarını gördüm oranın. Çeşitli fotoğrafları var. Tam şuradaki plaketlerde yazan yazıyı merak ettim de şimdi oradan aklımda geldi. Yani var yani orası da 51. bölge değil, en nihayetinde bir şekilde giriliyor. Kim bilir belki günün birinde gerekli izinleri alıp ben de oraya kadar gidip oradan bir video çekebilirim. Ama o plaketlerde ne yazdığını şu an acayip merak ettim. Şurada küçük bir şapel var bu arada. Orası da Beğendik plajından bakıldığı zaman gözüküyor. Evet.
Avrupa'nın en güneydoğu ucuna geldik tekrar. Burası Avrupa'nın en güneydoğu ucu. Şu anda kıta Avrupa'sının, Avrupa Birliği topraklarının en güneydoğu ucundayız. Ama burası şu yüzden bence çok daha özel bir yer. Bakın yurt dışında olsak da, şu an farklı bir ülkenin topraklarında olsak da bayrağımızın gölgesi üzerimize düşüyor. Bu yüzden bence çok özel bir yerdeyiz. Evet, dün akşam itibariyle yeni kitabımı matbaaya yolladık. Yeni kitabımı bitirdim. Üzerimden büyük bir yük kalktı. Şöyle şurada kapağını da paylaşayım. Bir göz aşinalığı oluşsun. 2023'ün ilk günlerinde matbaadan çıkmış olacak. Satışa çıktığı zaman Instagram'dan, sosyal medya hesaplarımdan duyuruyor olurum. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bugün buradan aktaracaklarımız bu kadar. Bulgaristan'dan, Rezova'dan hepinize selamlar, sevgiler dostlar. Güle güle.